Arkadaşlar bugün maalesef yanımda Yusuf yok. Bir işi çıkmış. Bugün korku videosu da gelecek. Ama o videoda Yusuf olacak korku videosunda. Ben bu videoda maalesef tekim. Arkadaşlar yine Brawl Stars kutu açılımıyla karşınızdayım. Hemen şöyle bir dükkana gireyim. Ödülümü alayım. Ha, ödül yokmuş, pardon, yeni bir şey gelmiş herhalde. Arkadaşlar hemen isterseniz ilk kutumuzdan başlayalım. Tıkladım. Bundan çıkmadı maalesef. Buna da tıkladım. Yine bir şey çıkmadı. Şimdi Yusuf olsa bir şeyler çıkarırdı belki. Çocuğun eli çok şanslı. Bundan da bir şey çıkmadı, Allah Allah. Tıkladım. 4. Nasıl 4? Aa, çıkıyor ama. Arkadaşlar Poco çıktı arkadaşlar. Evet, ilkten Poco'muzu aldık. Şimdi büyük kutuyu açıyorum arkadaşlar. Evet, bundan da bir şey çıkmadı. Hemen şu savaş kutusunu bir açayım. Bundan da maalesef bir şey çıkmadı. Son büyük kutudan bir şey çıkar belki. Tıkladım. Bakıyoruz. Evet, bir şey çıkmadı maalesef. Bir de kupa yolunda var arkadaşlar. Ona da bir bakayım. Evet, Jess'imiz de var bu arada. Bundan bir şey çıkmadı. Şöyle Jess'imizi de alıyorum. Evet. Evet. Şu altını da alalım. Arkadaşlar çıkan karakterimizle Co'yla bir el atalım bakalım. Şuradan. Evet. Arkadaşlar çok emek veriyoruz bunlara. Yusuf da bilir. Dün ondan bayağı bu hesaba yani. Bunu da dün açtık. Yusuf'la birlikte kupa kastık, işte görevleri falan tamamladık. O da biliyor yani. Bu arada arkadaşlar bir tane arkadaşımız yorum yazmış. Nihat Selim diye, adımı okur musunuz demiş. Yeni abone olmuş bize. Buna da buradan selamlar. Evet, şu kutuları kıralım. Arkadaşlar ben Poco ile güzel oynuyorum. Poco fazla vuramıyor ama oynaması biraz da zor. Yani tabii ki bunlar daha bot. Ben ana hesabımda, kaybettiğim hesabımda da bayağı iyi oynuyordum. Onda yıldız gücü falan da vardı. Gaza niye gitti lan o mal? Evet, şunları şöyle alayım. Evet, hemen de 3 kişi kalmış. Diğerleri nerede acaba? Evet, bir tane Rosa burada. Bana hiç vurmuyor gördüğünüz gibi arkadaşlar. Vurmaya başladı.
Evet, şu an kaçıyorum. O da benden kaçıyor. Arkadaşlar arada asmalar oluyor. Kusura bakmayın. Of. Canı çok az. 200'lerde. Yani şunu şöyle öldüreyim. Çok güzel. Hesaplaşmaya kaldık. Bakalım sonra kim kaldı arkadaşlar. Bakıyorum. Şu an gördüm. El Primo kalmış. Bu bize ulti atabilir. Allah. Arkadaşlar dünkü video biraz daha güzel oldu sanki. 3-4 karakter çıkmıştı. Bunda 2 tane, hatta bir tane çıktı arkadaşlar. Bir de Jessie ile birlikte 2 yani. Bu da böyle bir video oldu arkadaşlar. Umarım beğenmişsinizdir. Like atıp kanala abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Bay bay.